Evet, şimdi arkadaşlar aldım topu. Ee, size bir özür sebebim var çünkü annemle babam şu, biraz yırtıldı bizim de hayvan yüzünden. O yüzden poşet geçirdiler, o yüzden böyle oynayacağız. Emir aldı topu. Çekti. Vurdu bir tane. Hop. Hop çekti. Bir vuruş ve gol. Hoppala. Emir aldı. Gol. Ve top arkadaşlar tablet olduğu için çok göremiyorsunuz tabi. Size bir şey göstereceğim bakın. Böyle. Bak. Arkadaşım. Top alıyorsun böyle. Ronaldo Balotelli taktiği. Bak. Şöyle yapıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra bu topu geriye çekip hop bir böyle ve bir vuruyorsunuz ve bir gol. Arkadaşlar topu aldım. Bir tane gol girerim şöyle. Bir vuruyorum. Hoppala. Vuramadım. Pardon. Bir vuruş direkt. Direkten döndü. Arkadaşlar. Direkten döndü. Emir aldı topunu. Emir. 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 Uy, bir çalım. Emir yürüdü. Emir aldı topunu. Bir çekti. Bir yürüyüş. Bir yürüyüş. Bir vuruş ve gol. Hoppala. Arkadaşlar. Sizle bir deney yapacağız. Topu bırakalım şuraya. Arkadaşlar. Açıyoruz buzdolabını. Ve bir tane bir şey bulacağım. Evet, çok garip bir deney olacak arkadaşlar. Alıyorum. Hoppala. Bakın gördüğünüz gibi kayısı, üstüne acılı sos. Pardon, bu acılı değildi. Şimdi şunu koyuyoruz ve acılı sos. Şimdi arkadaşlar bu var ya bu. Bunu dökeceğim. Siz yerinizde durun. Arkadaşlar aldım. Döktüm şöyle. Hoppala, atıyorum ağzıma. Sırtım böyle biraz iğrenç bir görüntü de. Pardon. Isırdım. <gasps> Evet. Dilim yandı. Şimdi yiyeyim.
Arkadaşlar hı, yedik. Şimdi mutfakta başka bir testimiz daha var. Arkadaşlar şurada bir bizim bir şeyimiz vardı. Hı. Arkadaşlar bir dakika. Hurma gördüğünüz gibi hurma ve hurmayla burada bizim bir şeyimiz he. Arkadaşlar külahlı hurma. Şimdi bunu deneyeceğiz, ben de kalın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hurma iki tane koydum. Şimdi arkadaşlar içine bir şey atacağız, ben de. Arkadaşlar bakın şöyle bundan attık. Ona göstereyim. Onu da şöyle attım. Elimde külah ve yiyoruz. Ben bunu yedikten sonra yorumlara yazın. Siz de deney, denemenizi tavsiye ederim. Hadi bakalım arkadaşlar. Yiyorum. Ben de Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedim böyle biraz iğrenç bir görüntüyle. Şuraya bırakalım. Yani puanlıyorum. Arkadaşlar puanlamam onda ee, yani onu da şimdi detay detay anlatalım. Şuraya bir sandalye çektim. Oturdum arkadaşlar. Detay detay söylersek ee, şimdi külah yapışkandı azıcık. Arkadaşlar külah yapışkandı. Şunu alayım tekrar şunu. Bakın. Ağzımı ben koydum böyle. Acı tadı geldi bir nedense. Bir, bir tekrar bir ısırıyorum arkadaşlar bakın. Şurada ısırık izim var. Ha, bakın şurada. Tekrar ısırıyorum. Arkadaşlar şuraya tekrar ısırdım. Evet, külah ilk başta bir acılık tadı geldi. Sonra yapışkanlık. Hurma güzeldi yani onda on derim. Şu e, pastaneden aldığım şey de güzeldi. Böyle he, fıstık da güzeldi. O da onda sekiz veriyorum. Neden? Çok yani çok yani dökülüyordu yani. Fıstığı çok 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 fazla parçaya ve küçük parçaya ayırmışlar, o yüzden böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha deneyimizle.
Bir tane daha deneye gidiyoruz. Ben de arkadaşlar geri döndüm. Oynuyorum FIFA'yı. Kimi aldım? Havertz aldım. seksen dört rating. Onu puanlıyorum. Burada tablet bir elimde. Tableti bir yere ta- görev yapıyorum. Tableti bir yere yasladım. Bir şey buldum. Biraz ayarlıyorum şu an. Heh, ayarladım. Şimdi elimde şeyle oynuyorum. FIFA kumanda. Xbox son sürüm kumandayla. Şimdi böyle siyah oynuyorum. Bizim oyuncu kaliteye geldim. Özel filtre. Onları seçtim. Şimdi oyuncu seçiyorum. Kaliteye tekrar geldim. Ve buradan Premier Lig seçtim. Oyunculara geldim. Alexander Arnold'u aldım. Ee, sonra seçiyorum. Kiko Femenia'yı aldım. yetmiş beş rating. Ve Diego Bepat'ı aldım. Ee, bunu böyle yaptım. Pardon, yanlış söyledim. Depat'mış. Aldım bunu tekrar tekrar aldım. Cedric'i aldım bu sefer. yetmiş altı rating. Sene bunun tam ülkesini bilmiyorum, bayrağını ama yetmiş altı. Ee, şimdi ayarladım. Bu da yetmiş beş ratinge. Ben görev maçına böyle çöp adamları koyuyorum. Yani daha iyilerini kullanmak istemiyorum. Çünkü onlar yoruluyor. Benim bir tane oyuncum var arkadaşlar. Böyle oyuncu çok güzel. Bir kupada oynuyorum ben onunla hiç. Yani ta- kendi takımımı almadım. Adam çok iyi oynuyor yani. Pası veriyor, güzel koşuyor, iyi şut. Yani o adamdan çok memnunum. Böyle seçiyorum burada. Böyle çöp takım var. Bir tek Alexander'la Walker'ı. Arkadaşlar yetmiş beş reytingli adam bile azıcık bir şey oynuyor ama bizden kat kat daha iyi para alıyor. Yani öyle düşünün. Ama futbolcu olmanız için yani çok yorulmanız lazım. Siz göze alıyorsanız yani öyle olun derim. Arkadaşlar burada Rocco şeyim var. Onu yedim. İşte böyle yaptım falan. Çöpleri hazırladım. Ben size hazırlayınca haber vereceğim. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Tek yaptıktan sonra bunların kimyası kaldı. Onu da yapacağım. Ama onu size sürpriz olsun diye yarınki videoda, biraz bundan bir sonraki videoda yapacağım. Benle kalın, iyi kalın. Ben Armelo T G T. Sağlıkla kalın, oyunda kalın, derslerinizi çalışın, kitap okuyun.